Evet arkadaşlar, diğer videomuzda ağaç evi almıştık. Şimdi ağaç evi düzenleme yapacağız. Ağaç evi. Öncelikle bunların renkleri olmamış.
Anneme annelerinde bir şey almadım. Anneme tava aldım.
Heh. Bence bu renk çok güzel böyle, ne bileyim şey durdu. Bu televizyon.
Bir şey demiyor yani. Büyük fazla dünya geçmiyor sana bak harcadı. Tava almış, kendine karpuz almış. Burada çok ciğer harcamış. Buna şey yani demek isteyeceğim.
Ee, bunun rengini değiştirelim. Şu rengi çok seviyorum ya. Bence bu, bu da şöyle bir mavi tonu olsun. Biraz sade böyle çok dekorasyon olmayan bir ev yapmak istiyorum. Şöyle siyah duvar bence güzel durdu. Yok ya. Siyah duvarımız kalsın. Şimdi yerlere, betonlara geçelim. Hmm. Yok, çok açık oldu böyle, bir gözüm kamaştı. Ay çok tatlı oldu ya. Tamam. Pembe kalsın. Buzdolabımız siyah olsun. Siyah bir buzdolabı. Neden böyle ben bu şey yapmak istiyorum ya. Ayrı bir mutfak odası yapacağım. Ya da ayrı bir koş, köşeye mutfak yapacağım. Şimdi hemen ben bir tane bar, bariyer almak istiyorum. Bunu alacağım.
Nasıl için açılıyor komşu?
Bu şimdilik burada kalsın. Bir daha alalım. Tamam, bu yine böyle kalsın. Bir daha alalım. Nasıl ya? Of, ama olmaz ki böyle gerçekten. Paramız bitmiş.
Balkonu ne kapattırıyor ki?
Burayla yukarısını kapatacaktım daha.
Vallahi güya kendileri
Ama bir, bir kısmı kaldı.